Bir gün sabah vakti kapıyı çalsam, uykudan uyandırsam seni, ki sisler daha kalkmamıştır Haliç'ten, vapur düdükleri ötmektedir. Etraf alaca karanlık, köprü açıktır henüz. Bir gün sabah sabah kapıyı çalsam. Yolculuğum uzun sürmüş oldukça, Gece demir köprülerden geçmiştir tren, Dağ başında beş on haneli köyler, Telgraf direkleri yollar boyunca, Koşuşup durmuş bizle beraber, Şarkılar söylemişim pencereden, Uyanıp uyanıp yine dalmışım, Biletin üçüncü mevki, fakirlik hali. Lüle taşından gerdanlığa gücüm yetmemiş. Sana sapancadan bir sepet elma almışım. Ver elini Haydar Paşa demişiz. Vapur rıhtımdadır pırıl pırıl. Hava hafiften soğuk. Deniz katran ve balık kokulu. Köprüden kayıkla geçmişim karşıya. Bir nefeste çıkmışım bizim yokuşu. Bir gün sabah sabah kapıyı vursam. Kim o dersin uykulu sesinle içerden? Saçların dağınıktır, mahmursundur. Kim bilir ne güzel görünürsün sevgilim. Bir sabah vakti kapıyı çalsam, uykudan uyandırsam seni. Ki daha sisler kalkmamıştır haliçten. Fabrika düdükleri ötmektedir. Kim bilir ne güzel görünürsün sevgilim Kim bilir ne güzel görünürsün